Herif ben süreceğim, geç arkama.
Hadi bakalım sen bilirsin.
Sıkı tutun, epey özledim direksiyonu.
Tutarım da <laughs> vallahi yüreğim hop ediyor.
Korkma be. Şu tarlayı bir dolaşalım. Akşam çayıma yetişiriz.
Hele şu dönüş tam sana göreymiş. İyi de sürüyorsun ha.
Yaş yetmiş, iş bitmemiş derler.
Lan herif ben süreceğim. Geç arkama.
Hadi bakalım gari.
Oh be, tarlanın sonuna geldik işte.
Tarlayı ektik de dönüşte sende artık.
Merak etme, ben bırakmam direksiyonu.
Helal lan gari. Eh be kadın, taş gibi sürdün vallahi.
Eyvallah be koy.
Lan herif bugün ben süreceğim. Geç arkama.
Olur mu öyle şey kadın? Şimdiki yol engebeli. Direksiyon ağır.
Alt tarafı traktör, korkma. Tutun da düşmeyesin.
Gaza az bas, yavaş.
Hele bırak da bir keyfine varayım. Bunca yıl sana baktık, sıra bende.
İyi tamam ama ben söyleyeyim, devireceksin bizi.
Of gene gitti ya. Kız sinyal yok. Ne yapayım baba? Git şu çanakla oyna biraz da gelsin.
Çanakla oyna ha.
Hadi hadi.
Peki.
Kızım sinyal yok. Git şu antenle oyna da düşsün şunu.
Tamam baba. Bakayım. Hah oldu. Eh, böyle daha güzelmiş.
Vallahi televizyonu unuttuk, sana bakıyoruz.
Yeter, uyuyorum artık. Of, kafamın içinde hala dönüyor ya.
Hadi bakalım. Toplanın buraya. Dinleyin beni. Yazın sonuna geldik. Yaylalar, dağlar bitti. Ahırımıza çekildik artık. Çok gezdik, çok ot yedik, çaylarımızı içtik. Şimdi artık yatma zamanı. Ahırın içinde tepinmek yok, dövüşmek yok. Herkes sakin, herkes huzurlu. Hadi.
Hadi bakalım prens uyanıyor mu? Hani pazar günü dışarı çıkarıyordun ya hani.
Ne oluyor ya? Saat kaç?
Saat? Üç saat önce çıkacaktık. Ben hazırlanıp geldim. Sen hala horluyorsun. Ulan adam sandım seni. Pazar dedin, alışveriş dedin. Ne istedin benden?
Vallahi uyuyakalmışım ya.
Anladık.
Pedalı yakalayınca tamam, tamam mı?
Hadi kızım, yokuşu da çıktın mı? <laughs> Ay ben küçücük kaldım ya.
Dön sola.
Dönüyor. Aa! <laughs> Beni bırakın, ben küçücük bisiklete sığamamışım. Belli onu çalayım da tam olsun. Ding ding.